Tekrardan merhaba. Daha önce de yapmış olduğumuz PNUT Coin analizini şimdi de tekrardan üstünden geçerek bir güncellemesini yapacağız. Grafiğimizde ne gibi değişiklikler olmuş? Aynı zamanda destek direnç bölgelerini belirlemeye çalışacağız. Yine zaman aralığımız günlükte. Öncelikle günlük yapımız içerisindeki Elliott dalgalarımızla analizimize başlayalım. Şu şekilde bir analizimiz vardı. Şurada üçüncü dalganın bitmiş olduğunu ve dördüncü dalganın içerisinde hareket ettiğini düşünüyorduk grafiğimizde. Analizimizi biz daha önce şu bölgedeyken yapmıştık. Burada bir B bölgesinin bir A B C düşüşünün gerçekleşme ihtimali vardı. B'nin nerelere kadar çıkacağını hesaplamaya ve sonrasında da C düşüşünü bekliyorduk. Yine grafiğimizde baktığımız zaman şu anda C dalgasının düşüş içerisinde olduğunu, tabi C dalgasında da hangi aşamada olduğunu zaman aralığımızı küçülterek bulmaya çalışacağız. Yine şu şekilde C dalgasının kendi içerisinde de iç sayımları var. Zaman aralığımızı küçülterek onları da incelemeye devam edeceğiz. dört saatlik zaman aralığında şurada gördüğünüz Fibonacci oranları dördüncü dalganın düzeltme aralığı olan sıfır iki yüz otuz altı, üç yüz seksen iki ve sıfır beş aralığı. Şu anda sıfır beş aralığına doğru bir düşüşün daha gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bizim burada beklediğimiz C dalgasının muhtemelen şurada bir dört yapıp şu anda beşinci dalganın içerisinde olduğu ve onun da sıfır kırk beş gibi bir rakamla sonlanma ihtimalinin olduğunu gösteriyor Elliott bize. Yine buradaki zaman aralığımızı biraz daha küçülterek daha yakından incelemeye devam edelim. Üçüncü dalga hedefimizin burada geldiği ve tekrardan şurada bize bir dördüncü dalga verdiği ve şu anda C dalgasının içerisindeki son ayağı olan beşinci dalgamızın içerisinde olduğunu düşünüyoruz. Yine onu da şu şekilde bir numaralandırsak, yani şu bölgede bir ikinin gerçekleştiğini, şu anda üç dördün muhtemel içerisinde olduğunu ve tekrardan bir beş ile aşağıya doğru bir düzeltme verme ihtimalinin masada olduğunu söyleyebiliriz. Yine buradaki sarı ikimizin şu noktada bitmiş olma ihtimaline karşı burada tekrardan şu anda bir küçük sarı üçün içerisindeki gerçekleşmesi muhtemel. Şu şekildeki bir, iki, üç, dört, şurada beş ile bir sarı beşin bitme olanağını görebiliriz. Şunun rengini değiştireyim. Yani şuradaki sarı üçümüzün içerisindeki mavi beş yapısının şu noktalarda bitip sonradan tekrardan bir sarı dörtte buralarda oyalanıp sonrasında şu sarı beşte artık C dalgasını söyleyebilme ihtimalimiz masada olacak. Sonrasında da tekrardan beşinci dalganın başladığını düşünebiliriz. Yine bu noktada indikatörümüzdeki uyumsuzluklar bizim için önemli olacak. Ve tekrardan burada yapacağı iç sayımları sayarak dönüşümüzü teyit etmeye çalışacağız. Eğer ki sayımlarımızda bir yanlışlık yapmadıysak.
Yine bu bölgede baktığımız zaman şöyle bir A B C'nin gerçekleşme ihtimali var. Şuradaki küçük mavi içerisinde. Şöyle bir kırmızı A B C ile dördü verdiğini düşünebiliriz. Şu anda bir iki sonrasında üç dört beş ile mavi beşi bitirecek ve sarı üçün tamamlandığını düşüneceğiz. Sonra tekrardan sarı dört ve sonrasındaki nihai hedefimiz sarı beşe doğru düzeltmenin sürmesini bekleyebiliriz. Elliott dalgalarındaki analizimiz bu şekildeydi. Şimdi de destek direnç noktalarını belirlemeye çalışalım. Günlük zaman aralığımızda baktığımız zaman şu noktaların bizim için kritik bir destek direnç seviyeleri olarak çalışmasını bekliyoruz. Özellikle de şu bölgedeki düşen trendimizin kırılması bizim için önemli olacak günlük zaman aralığında. Yine buradaki düşüşünü tamamladıktan sonra ilk dönüşten sonra sıfır altmış gibi noktada bir ilk dirençle karşılaşması, sonrasında da yaklaşık sıfır seksen, bir ve bir buçuk gibi noktalarda dirençle karşılaşmasını bekleyeceğiz. Tabii ki bu günlük zaman aralığımızda yine zaman aralığımızı küçülterek olası grafiğimizdeki dönüşlerle birlikte bizler de o noktadaki yapıları biraz daha yakından inceleme imkanımız olacak. Ona göre de planlarımızı güncelleyerek devam edeceğiz. Şu noktada baktığımız zaman dört saatlikte bir saate alıyorum zaman aralığımı daha net görmek için. bir saatlik zaman aralığımızda da yine şu bölgede bir düşen trendimiz vardı. Şu anda o trendin kırılmak üzere olduğunu görüyoruz. Yine bu noktada aşağıdan yukarı doğru çekmiş olduğumuz bir yükselen trendimiz var. Yine bu trendi de takip ederek işlemde kalmaya devam edebiliriz. Yine dediğim gibi ilk direnç bölgemizin sıfır elli sekiz altmış civarında bir tepkiyle karşılaşması muhtemel. Sonrasında olası yukarı doğru çıkışını sürdürürse sıfır altmış altıların bir direnç olarak çalışmasını görebiliriz. Bu trendimizin sağlıklı durması bizim için önemli olacak. Kırılımlar yine bizim için işlemden çıkış noktasıdır. Stop noktalarımızı bu şekilde trendlerin altına koyarak minimum stoplarla işlemde kalmaya devam edebiliriz. Yine bu bölgedeki direncin kırılmasıyla birlikte tekrardan bir işleme girme denemesi yapılabilir. Yine minimum stoplarla bu bölge takip edilebilir. Olası yukarı doğru hareketlerin sürmesiyle birlikte bizler de bu noktadaki stoplarımızı yukarı doğru taşıyarak iz süren stop yönteminle oyunda kalmaya devam edebiliriz. Bu yaptığımız sistemle de maksimum karı cebimize koyma imkanını yakalayabiliriz. Bugünlük PNUT için bu kadar. Umarım sizlere de faydalı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.